Evet efendim, selamlar. Browser üzerinden Street Fighter 2 ve daha fazlasını oynamaya ne dersiniz? Hadi detaylar için hızlıca habere geçelim. Oyun geliştiricisi Capcom 40. yılını kutlamak için Capcom Town adlı internet sitesini yayına açtı. İnternet sitesinde oynanabilir retro oyunlar, geliştirme dokümanları ve şirketin zengin tarihine sayısız gönderme bulunuyor. 11 Haziran 1983 tarihinde kurulduğundan beri Capcom firması Resident Evil, Monster Hunter ve Street Fighter serileri dahil olmak üzere çok beğenilen, ikonik ve sektöre yön veren pek çok oyun yayınladı. İnternet sitesine girdiğinizde sizi iyi tasarlanmış, kalabalık bir metropol merkezi karşılıyor. Bu renkli sahnelerin arkasında Capcom'un oyunlarından tanıdığımız ünlü konumlar ve manzaralar yer alıyor. Örneğin şehrin sokaklarında Jill Valentine Nemesis'i kovalarken görülebiliyor. Bu esnada bir diğer Capcom serisi olan Sonson'un karakterleri de büyülü bir bulutun üzerinde yolculuk yapıyor. Kullanıcılar üzerlerinde iğne bulunan konumlara tıklayarak içlerinde hangi içerik var olduğunu görebiliyor. Örneğin Merch Factory'ye girerseniz Twitter ikonları gibi dijital eşyalar indirebiliyorsunuz. Bu dijital şehirde ayrıca bir de sanal müze bulunuyor. Burada şirketin gelişim tarihini baştan sona görebiliyorsunuz. Müzenin dikkat çeken öğeleri arasında özgün sanat çalışmaları, geliştirme dokümanları, videolar ve hem klasik hem modern oyunlardan müzikler yer alıyor. Öte yandan ziyaretçiler Retro Games bölümüne girerek bazı klasik oyunları tarayıcı üzerinden oynayabiliyor. Bunların arasında Mega Man, Street Fighter 2, Mega Man 2, Final Fight ve Mega Man X gibi oyunlar bulunuyor. Ayrıca Capcom Town'un tam merkezinde yer alan gökdelene giren ziyaretçiler biyografileri okuyup bu firmanın CEO'ları ile birlikte yapılan röportajları inceleyerek şirketin kurumsal yapısı hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Evet, zaten aşağı yukarı nasıl olacağıyla ilgili tanıtım videosunu ekranda görmüş bulunuyorsunuz ve açıklamaya bu sitenin linkini de atmış bulunacağım. Siz de buradan girip de herhangi bir şekilde oyunları oynamaya başlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla öneriniz veya beklediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.